Merkez Bankası sizce faiz indirimine gitmeli?
Bence gitmeli.
Bunu da onlar düşünsün abi yani.
Param da yok, bir şey de bilmiyorum ya. Bilgim yok.
E gidiyor da ne oluyor? Piyasa mı açılıyor? Gidilsin tabii.
Ya ekonomist değilim ama bunu ekonomistlere sormak gerekiyor.
Merkez Bankası mı varmış? Benim hiç haberim yoktu.
İnan ki bir adam simit alamıyor, simit alamıyor, para yoktu ya. Piyasada para yoktur abi.
Allah yardımcımız olsun hepimizin.
Enflasyon oranlarından sonra gözler Merkez Bankası'nda. Faiz oranları sizce ne oranda düşürülmeli veya ne gibi çalışmalar yapılmalı?
Merkez Bankası faiz indirimine şu anki piyasa koşullarında gidemez diye düşünüyorum ama halk için tabii ki halkın ve ekonominin canlanabilmesi için Merkez Bankası'nın dünya piyasa koşullarına göre faizi indirmesi gerekiyor.
Tabii ben tersiyim kardeşim ya. Bankadan bana ne, şundan bana ne, bundan bana ne. Büyük paralılar düşünsün onu. Benim kazanacağım bunda kırk elli lira parayla ben ne olacak? Tek kağıtlı olmaz affedersin. Allah yardımcımız olsun hepimizin.
Merkez Bankası'ndan faizlerin indirilmesi olarak enflasyon yüksek olunca faiz inmez ki. İnmez yani. O onun tetikler. Birbirinin devamıdır onlar.
Yani yapılacak çalışmalar ne yönde olmalı? Açık.
Yapılan çalışmalar bir kere sıkı denetim yapılmalı. Herkes istediği rakamı yazıyor. Önceden bir nark diye bir şey vardı benim çocukluğumda. Belli bir karın üstünde konu konamıyordu. O zaman da enflasyon olmuyordu. Şimdi ne tuttursa orada on lira olan şey orada on beş lira. Ve aynı, aynı marka, aynı şey. Yani aşırı denetim lazım. Çünkü insanları kendi haline bırakınca maalesef insafsız davranıyorlar.
Tabii indirime gitmeli. Böyle. Ya piyasada, piyasaların hareketlenmesi bir kere öncelikle sen çiftçi. Yani üretim olmadığı yerde tüketim devamlı olursa, ithal devamlı olursa hiçbir şey ihraç etmezsen sonunda bu olur. Bu kadar basit.
Faiz indirimleri yapılmalı mı veya ne yönde olmalı? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ama direkt önce bir bankalardan başlanmalı. Niye? Bir kıpırdanma olmalı yani. Nerede? Şu anda ev satışı durmuş vaziyette. Otomobil sektörü bitik. Doğru mu? Doğru. Ya buradan başlanmalı yani. Başla. İsasını nasıl açacaksın? İki lira, iki buçuk lira dayanmış <clears throat> banka faizleri nasıl yapacaksın? Çaresini devlet bulacak yani.
Vallahi biz pazarda sıfır çekiyoruz. Hiç ne indirim var ne şey var. Vallahi bilmiyorum, ben pazarcıyım. Pazarlara çıkıyoruz ama hiçbir hareketlilik yok. İki senedir yok. Belki faiz indirimi olduğu zaman belki bir hareket olur.
Vallahi faiz indirimine gitmeli bence. Çünkü şu an piyasalar çok dar. İflaslar ardı ardına gidiyor. Millet kredi çekmekten artık yani bayağı korkuyor. Bence çekmeli.
Vallahi herhalde gitmeli yani. Şey için gitmeli. Türkiye'nin ekonomisi için gitmeli.
Peki faiz oranlarında ne kadar bir düşüş olursa nasıl bir rahatlama olur ya da hangi alanlarda rahatlama olur?
Vallahi Türkiye'de pek rahatlama olmaz ya. Çünkü çok bir şeye girdik ya. Bir krize girdik yani. İnşallah olur ilerisi.
Ben indirime gitmesi gerekiyor bence ya. Çünkü ekonomi şu anda çok allak bullak yani. Yani ticaret ortada. Yani para hep büyük insanların elinde yani. Küçük insanlar sürünüyorlar yani. Açlık sınırı ortada, asgari ücret ortada. Ben yirmi üç yaşında e, üniversite mezunu bir gencim ama işim gücüm yok. Oturuyorum işte. Çalışamıyorum. Yani düşürülürse e, iş alanı açılabilir. Şimdi genç girişimciler gidip kredi alabilir. Yüksek faiz olduğu zaman ödemesi de güç olur onun. Yani onların önünü açması yönünden iyi olur. Çünkü girişimcilik olursa e, ekonomi büyür. Yani genç girişimciler fabrikalar, atölyeler açabilir, yeni işletmeler açabilir. Yani kendi fikirlerini gerçekleştirebilecek mali kaynağa ulaşabilirler. E, faizler yüksek olduğu zaman bunu gerçekleştiremezler. Çünkü büyük borçların altına giremezler. O riski göze alamazlar.
Merkez Bankası eğer faiz indirimine giderse bu sefer mantık çerçevesi içinde doların yükselmesi lazım. Bu da e, halka yansıyacak dolayısıyla. Bu da hiç iyi bir şey değil. Ama bu ekonomi işlerini ekonomistlere bıraksak onlar gereken müdahaleyi yerinde yapacaklarını umut ediyorum.
Peki ne gibi çalışmalar yapılırsa piyasa hareketlenir faiz oranları ile ilgili?
Ya doğru müdahaleler. Yani bu işin e, erbabı insanlar, bu işten anlayan insanların doğru müdahalesiyle bu işler olur. Aksi takdirde ekonomiden anlamayan insanlar ekonomiyi yönetmeye kalkarlarsa kesinlikle bu iş rayına oturmaz hiçbir zaman.
Merkez Bankası tek başına bir çalışma değil de bunun komplike bir çalışması olması lazım. Sonuçta Merkez Bankası canının istediğine göre davranamaz. Bir üretim olmalı ki enflasyonu düşürebilesin. Yani önce düzgün bir enflasyon sağlamak için üretim dengesini kurabilmelisin. Yani bu yüzden tek başına çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Bunu da onlar düşünsün abi yani. İnsanlığı öldürüyorlar. Böyle olmamalı.
Ya illa ki tabii ki. Niye gitmesin ki? Vatandaşın her şey olumlu olması lazım.
Faiz indirimleri yapılırsa piyasalara ne gibi bir etkisi olur? Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ya şimdi tabii ki faiz indirimlerinden birçoğu insanlar bankalardan kredi çekemiyor. Maaşına göre bir endekseye varamıyor. Şimdi insanlar tabii düşmüş bütçenin şeyine. Bütçeme göre mesela maaş alıyorum mesela. Faiz oranları yüksek olduğu için çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Çocuğum okuyor, bir yere ödemem oluyor, kira veriyorum. Nasıl olacak bu? Öyle değil mi?
Faizlerin indirilmesi zaten her şekilde bizim işimize gelmez mi? Ne başımıza gelen her şey faiz, yüksek faizler yüzünden geliyor diye biliyorum. Faizlerin indirilmesi her zaman için bizim için iyi olur.
Bence gitmeli. Sebebine gelince e, piyasaların da hareketlenmesi demektir yani e, faizin indirimine gitmesi. Yani emlak piyasası olsun, diğer piyasalar olsun şu anda durgun. E, hiç olmazsa faiz indirimi olursa buralarda bir canlanma olur diye düşünüyorum.
Hiç param da yok, bir şey de bilmiyorum ya. Bilgim yok.
E gidiyor da ne oluyor? Piyasa mı açılıyor? Gidilsin tabii. Faizler indi diyorlar, konut kredileri düştü diyorlar. Bankaya gidin bakalım size kredi veriyorlar mı? Vermiyorlar. Onaylanmıyor. Kredi faizleri yüksek, ticaret yok, dönmüyor. Ticaret yapamıyoruz. Faizler yüksek, herkes sabahleyin bankaların kapısına gidiyor. Bugün kaç para kazandık diye ona bakıyorlar.
Faizler birinin altına düşsün. Faizler düştü deniliyor. Konutlar satılmıyor. Faizler yüksek. Yükseğin ötesinde bankalar faizi düşürdük diyorlar, gelin kredi kullanın diyorlar ya. Yalan. Gidiyorsunuz kredi kullanmak istiyorsunuz, onaylanmadı diye cevap veriyorlar. Çünkü para çekmenizi istemiyor bankalar. Parayı satıyorlar. Faizleri adam gibi birinin altına düşürsünler. Bakın konutlar satılıyor mu satılmıyor mu?
Şu an konut satışları durgun mu?
Konut satışı yok ki. Konut satışı olsa büyük şirketler başkaları aracılığıyla konutlarını satarlardı. Şimdi satamıyorlar. Büyük şirketlerin elinde evler patladı. Satamıyorlar. Küçükler zaten eski, zaten rakamları düşük. İnsanlar parasını faizle bekletiyorlar ki artsın diye, ondan sonra alacaklar. Çünkü onlar da paraları yetmediği için kredi kullanamıyor. Faizler yüksek. Bankalar da kredi vermiyor.
En başta özerk olacak. Şeyin Cumhurbaşkanlığının şeyinden çıkacak. Serbest kalacak. Ondan sonra zaten gelir. Önemli olan Cumhurbaşkanlığının güdümünden çıkması, serbest olması.
Cumhurbaşkanlığının güdümünden çıkmasını söylemenizin sebebi nedir?
Baskı altında suni, suni olarak piyasayı canlandırıyorlar ama gerçekçi değil. O belli bir kısa süreli, ondan sonra tekrar normal eski şey haline tekrar geri dönüyor. Normal kötü haline. Ama belli bir zamanlarda, seçim zamanı veya başka bir zamanlarda suni olarak e, gerçek olmayan bir şekilde piyasalar normale dönmüş gibi gözüküyor baskıdan dolayı. Olay bu.
Enflasyon oranları açıklandıktan sonra gözler Merkez Bankası'nda. Yapılacak olan faiz indirimleri ne yönde olmalı, piyasaları rahatlatır mı?
Kesinlikle rahatlatır. Faizin düşmesini bekliyoruz. Faiz artı enflasyon diyoruz. Reisin dediği gibi.
Ya ekonomist değilim ama bunu ekonomistlere sormak gerekiyor. Vatandaşın söyleyeceği bir şey değildir diye düşünüyorum ben. Bunu en iyi bilen ekonomistlerdir. Yani politikacıların söylemesiyle bu iş olmaz. Bunu bence bir ekonomiste sormak gerekiyor.
Merkez Bankası peki ne gibi çalışmalar yaparsa piyasa rahatlar? Ne gibi?
Yani Merkez Bankası'nın kendine göre bir e, stratejisi vardır. Dolayısıyla ekonomistlerde kurulu bir Merkez Bankası vardır. Onların karar vermesi gerekiyor. Politikacıların söylemesiyle faiz inmez ve yükselmez diye düşünüyorum ben.
Merkez Bankası mı varmış? Benim hiç haberim yoktu. Zaten bağımsız bir yer değil ki. Patron ne söylerse onu yapmak zorunda. Dolayısıyla benim bir fikir söylememde bir anlamı yok yani.
Yani gitmeli ama yani kandırma bence. Biraz gitse bile tekrar çıkaracak. Yani faizler düşerse ev fiyatları biraz daha... Ev fiyatları şu an çok yüksek olduğu için faizler düştüğü zaman insanlar ev almaya yönelebilir. Şu an kirada herkes çünkü çoğunlukla. Yani bankaların böyle bir şey yapılacağını düşünüyorum ama beklentideyiz. Ben de kirada oturuyorum. İnşallah yapar ki biz de düşünüyoruz yani kredi çekip almayı.
Gitmeli tabii ya. Her daima gitmelidir. Faizler çok yüksektir. İnan ki. İnşallah indirirler yani. Şu anda sadece konutlara yüzde doksan dokuz şey yapmışlar ama normal kredi çekti mi aynı eski gibi yüzde yüze geliyor kendine. İnan ki geliyor yani.
Piyasalara ne gibi etkisi olur peki?
Çok güzel bir etkisi olur. İnan ki her Hareketlilik, o canlanır her şey ya.
Hareketlilik anlamında mı?
İnan ki bir adam simit alamıyor, simit alamıyor. Para yoktu ya. Piyasada para yoktur ha. Gerçek yoktu yani.
Perşembe gününden sonra e, faiz oranlarının e, Merkez Bankası elinde olacağını ben pek zannetmiyorum şu anki dalgalanmalara bakaraktan. Elbette şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik krizden dolayı bunun mutlaka büyükler tarafından, devletimizi yönetenler tarafından aşağıya indirilmesi gerekiyor. Çünkü piyasanın aşırı derecede bir rahatlamaya ihtiyacı var. Suni her şey güzelmiş gibi gözüküyor ama e, alt kesimde, alt tabakada büyük bir e, işsizlik ve e, büyük bir krizin olduğu malum yani.
Faiz oranlarının indirilmesi piyasaları hareketlendirir mi?
Piyasaları aşırı derecede hareketlendirir. Örneğin şu anda konut kredilerinin sıfır nokta doksan dokuza düşmesiyle birlikte konut piyasası aşırı derecede canlandı ve satışlar aşırı derecede güzelleşmeye başladı. Gerek araç gerek ihtiyaç kredileri. Bu şekilde tüm piyasayı zaten faizin yüksek olması bütün bunları engelliyor. Diğer şekilde düşündüğümüzde eğer faiz düşse her yönden araç, emlak piyasası ya da e, dijital piyasa, efendime söyleyeyim aklımıza gelen elektronik tüm eşyaların e, satışı, e, piyasaya sunulması daha hızlı gerçekleşir.